Boşanma, hemen her toplumda bilhassa kadın için duygusal açıdan çok ağır ve yıpratıcı bir süreç. Akıllara kırık bir kalp, gözyaşları, gelecek endişesi, suçluluk, yetersizlik, toplum içinde dışlanma gibi birçok olumsuz çağrışımı getiriyor. Üstelik çoğu kültürde boşanma, kadının başarısızlığı ve kusuru olarak görülüyor. Boşanma sürecinde ve sonrasında kadın maddi ve manevi olarak ağır bedeller ödeyebiliyor. Bir Batı Afrika ülkesi olan Moritanya'nın Maur etnik grubunun kadınları içinse durum hayli farklı. Boşanma sürecinin tüm olumsuzluklarını unutturmak, ayrılan kadına kendisini değerli hissettirmek için bütün aile çabalıyor ve kadın hayli eğlenceli bir kutlama ile teselli ediliyor. Boşanan kadın mahkemeye başvurup maddi haklar talep etmeyi kendisini metalaştırmak olarak görüyor. Bunun yerine baba evine dönüyor ve kendi onuruna verilen eğlencenin keyfini çıkarıyor. Kadın tıpkı düğününde olduğu gibi güzel kıyafetlerini giyiyor, ellerine kınalar yakıyor ve yeni bir evliliğe hazır olduğu mesajını müstakbel adaylara iletmek istiyor. Daha önce belki de nadiren ziyaret edebildiği ailesine kavuşan kadına, ailesi ve arkadaşları zılgıtlar ve müzik eşliğinde evine hoş geldin diyor. Ne aile ne konu komşu ne de toplum kadını suçluyor, damgalıyor ya da rahatsız ediyor. Bilakis aile ve arkadaşlar, boşanan kadına ayrıldığı eşinin onun gibi iyi bir kadını kaybettiğini, birçok erkeğin onunla evlenmek için sıraya gireceğini söyleyip teselli ediyor. Boşanan bir kadın, hiç evlenmemiş bir kadın kadar özgürce hayatını sürdürebiliyor. Ülkenin bazı kesimlerindeki boşanma partilerinde, genç bir erkek, eski kocayı kıskandırmak için kadına bolca iltifatta bulunarak eski kocayı yerden yere vuruyor. Moritanyalı sosyolog Muhammad Al-Tor'da göre bu partiler Moritanya'yı bölgedeki diğer ülkelerden ayıran bir özellik. Boşanmaya kişisel bir başarısızlık olarak değil de yeni bir fırsat olarak yaklaşmak kadınların öz değerlerini güçlendirmelerine destek oluyor. Bugün gerek İslam, gerek Arap dünyasında boşanma oranının en yüksek olduğu ülkenin Moritanya olduğu iddia ediliyor. Ancak bu konuda güvenilir bir istatistik bulunmuyor. Sadece Maure toplumunda değil, tüm Moritanya'da boşanma o kadar normal kabul ediliyor ki, boşanıp baba evine dönen kadınların eski evlerindeki eşyaları sattıkları bir boşanma pazarı bile var. Bu pazarlara gelenler hem boşanan kadınlara maddi olarak destek olmak istediklerini, hem de ihtiyaç duydukları ürünleri daha uygun fiyata alabildiklerini söylüyor. Erkekler boşanmış kadınlarla evlenmekte sakınca görmüyor. Bilakis daha tecrübeli oldukları ve daha az talepte bulundukları için boşanmış kadınları tercih ediyorlar. Ancak diğer taraftan boşanan erkeğin itibarı zedeleniyor. Moritanyalı kadınlar boşanmış bir erkekle evlenmek istemiyor. Her ne kadar boşanmanın kutlanacak bir şey olmadığı ve bu partilerin yalnızca kadının kendini boşandığı için değersiz hissetmemesi ve teselli bulması için düzenlendiği söylense de toplumun azımsanmayacak bir kesimi bu partilerin boşanma kararını kolaylaştırdığını düşünüyor. Çünkü boşanmaların artması ailelerin dağılması anlamına geliyor.
Kadınların boşanma gibi zor bir süreçten geçerken olabildiğince az etkilenmesinin hedeflendiği ülkede ne yazık ki bedeli ödeyen taraf çocuklar oluyor. Ebeveyninin boşanması neticesinde yaşadığı travmadan dolayı psikolojik sorunlarla boğuşan çocukların yanı sıra, kimse sahiplenmediği için ortada kalan çocuklara da rastlanıyor. Nitekim araştırmalara göre sokak çocuklarının büyük kısmı boşanmış aile çocukları. Kolayca boşanma davası açan kadınlar, çocukların velayetini de aynı kolaylıkla elde ediyor. Erkekler yasal olarak çocuklarının nafakasını ödemekle yükümlü. Fakat bu konuda çok az yaptırım olduğundan genellikle mali yük kadınların sırtına biniyor. Bu yükü kaldıramayan kadınlar ise çocuklarından tamamen vazgeçebiliyor. Moritanya'nın Soninke kabilesine mensup İsmail Soumare, boşanmanın bu kadar basitleştirilmesinin ailede istikrarsızlık oluşturduğunu dile getiriyor. Moritanya'daki boşanma partileri, boşanma sürecinden daha fazla etkilenen kadınların hayatlarında yeni bir başlangıç yapmalarını kutluyor ve onları hayatlarına sağlıklı bir şekilde devam etmeleri için yüreklendiriyor. Lakin ailevi değerler ve boşanan ailelerdeki çocukların yaşaması muhtemel sıkıntılar göz önüne alındığında, bu partiler kimi çevrelerce abartılı ve boşanmaya teşvik edici olarak değerlendiriliyor. dört virgül altı milyon nüfuslu Moritanya'da, başta Arap asıllı Morlar, Maure ve mor siyah melezleri olmak üzere Tukulo, Fulbe, Wolof, Fulani ve Soninkeler gibi çeşitli etnik gruplar bir arada yaşıyor. Moritanyalı kadınların boşanma partilerine tam zıt olarak, Bulgaristan'da genç ve genç kızların satış için potansiyel kocalara satıldığı bir gelin pazarı var. Burası aslında Çingene Gelin Pazarı olarak biliniyor. Ortodoks Hristiyan orucunun ilk cumartesi günü, Bulgaristan'ın Stara Zagora kasabasında düzenlenir. Sokaklar oldukça hareketlidir. İnsanlar kendilerini eğlenceyle meşgul bulurlar. Bulgaristan'daki Roman halkı olan Kalaidzilerin, topluluğunun tüm insanlarının bir araya geldiği ve tüm günü dans, müzik, yemek ve sohbetle kutladığı tek cumartesidir. Bu gelin pazarında ağır makyajlı genç kızlar var. Anneleri de bayram havasında onlara eşlik eder ve çok güzel giyinir. Anneler, büyüdükleri ve toplumlarının geleneklerine uyabildikleri için kızlarıyla çok gurur duyarlar. Bu, Kalaidziler topluluğu için çok eski bir gelenektir ve onlar bunu çağlar boyunca tam bir inançla takip etmişlerdir. Kızlar güzel kıyafetler ve altın takılarla süslenmiştir. Kalaidziler, başlık parası konusunda karmaşık müzakerelerle uğraşır ve sonunda evlilikleri için anlaşmaya varır. Roman topluluğunun, kaliteli zanaat üretmek, tencere ve kazanları onarmak konusunda en iyisi olduğu söylenebilir. Bu yüzden bu topluluğa Kalaidzhi yani Kalaycı ismi verilmiş. Bu grup genellikle köylerdeki diğer gruplardan çok uzakta yaşar. Yarı göçebe olan kalaycıların, genç kızlarının hiçbir erkek üyeyle görüşmesine izin verilmemektedir. Bu topluluk tarihte on iki ve on dördüncü yüzyıllarda Bulgaristan'a geçtiler. Bulgaristan'da bulunan bu topluluk, Bulgaristan toplam nüfusunun yüzde beşinden azına tekabül etmekte ve azınlık statüsünde yer almaktadır. Tam yerleşik hayatta olmamaları, eğitim seviyelerinin düşük kalmasına topluma entegre olamamalarına sebep olmuştur.
Bu da çeşitli problemleri doğurmuştur. Suç oranları, doğum ve ölüm oranları ve işsizlik oranları, maruz kaldıkları sosyal damgalanma ve ayrımcılık nedeniyle nüfusun geri kalanından daha yüksektir. Kız çocukları arasında düzgün bir eğitim yok ve aileler genellikle onları okula göndermemektedirler. Genç kızlar bu tür uygulamalara alışkındır ve bu nedenle eski gelin pazarı geleneğine bağlı kalmaktan mutluluk duyarlar. Genç kızların bekaretleri, kızları satmadan önce Kalaidzhi topluluğu arasında çok önemli bir kriterdir. Kız bakire ise, aile için faydalı olan çok daha yüksek bir fiyata satılır. Ama kız bakire değilse, aileleri kızları için daha düşük bir fiyat alır. Gelin pazarının toplandığı gün kızların erkeklerle buluşmasına izin verilen tek gündür. Aksi halde flört etmek yasaktır. Erkekler de toplumlarına ait olmalıdır. Farklı millet ve topluluklara kız verilmemektedir. Topluluk dışında evlilik kesinlikle yasaktır. Genç kızlar çok pazarlıktan sonra erkeklere yaklaşık yedi bin ila on beş bin dolar arasında satılmakta. Kalaidzhi topluluğu oldukça gelenekçi ve eski dünyadan kopamamış bir yapıdadır. Kızlar genç yaşta evlendirilmektedir. Eğitim de almamış olan kadın aileye maddi yük olmakta ve bir an evvel evden ayrılarak evleneceği kocasına hizmet etmesi ve bu işlemden de ailenin de maddi kazanç sağlaması gerekiyor. Topluluk kendi arasında kızlarını on altı ila yirmi yaşları arasında evlendirmekte, çocuk gelin vakaları sıkça yaşanmaktadır. Birçok aile kızlarını erken yaşta koruma altına almakta, çalınmasına engel olmak için kızlarını okuldan almaktadır. Ortaokul sonrası çoğunluğu okulu bırakmakta, evlerine kapanmaktadır. Bu, kadınlar arasında okuma yazma bilmeyenlerin de hayli yüksektir. Yine de geçmişe oranla, dijital iletişim araçlarının da yaygınlaşmasıyla azalmaktadır. Gelin pazarında evlendirilen kızlar, resmi bir işte çalışmamakta, geleneksel ev hanımı görevini üstlenmektedirler. Genel olarak kadınlar yemek pişirmek ve temizlik yapmakla meşguller. Kocalarına ücretsiz hizmetçi olarak bilinirler. Çin'den ucuz tencere temin edildiğinden, geleneksel işleri de tehlikededir. Kalaycılıkla uğraşan toplum farklı ticaret alanlarıyla veya inşaatçılık gibi vasıf gerektirmeyen işlere yönelmeye başlamışlardır. Geleneksel çömlek yapımı işi ve kalaycılık artık karlı değil. Bu yüzden iş için şantiyelere kayıyorlar. Ekonomik refahları düşük olan toplumda kadının durumu daha kötüdür. Genel olarak maddi özgürlüğü olmamakla birlikte eşine mahkumdur. Erkekler bazen onları istismar edebilmektedir. Kendi ailelerinin desteği ve maddi güçleri olmadığı için eşlerinin baskısı altında mutsuz bir yaşam sürebilmektedirler. Eşlerinin sözünü dinlemekten, verdikleri talimatları yapmaktan başka çareleri bulunmaz. Günümüz medyası bu geleneği gün yüzüne çıkarmış, gündeme getirmiş olsa da, Bulgar hükümeti gerekli adımları atmamaktadır. Ne kadar gelenekler korunulmaya çalışılsa da, ortada bir mağduriyet söz konusudur. Kadınlara özgürlük tanınmalı ve kendi kimliklerine sahip olmalıdır.
Toplumun olumsuz zincirlerinden çıkıp özgür olmalılar. Bu gelenek sebebiyle oluşan şartlarda, kızlar eğitim hayatından mahrum kalmakta, gelecekleri sadece eşlerinin kontrolü ve güvencesi altında olmakta. Sonuç olarak modern dünyanın getirdiği değişim baskısına rağmen mevcut geleneğin ortadan kaldırılması, gelin pazarı uygulamasının sona ermesi çok zaman alacaktır. Süreci hızlandırması için hükümet tarafından da Bulgaristan'da gelin satışı yasa dışı hale getirilmelidir. Devletin süreçte daha aktif bir rol almasına ihtiyaç var. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.